Arkadaşlar, bugün sizleri kandıran XDtuberlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar, yeni güncelleme gelirken sayaç açıp canlı yayın açanlar arkadaşlar. Bunlar yalan oluyor. Çünkü arkadaşlar, mesela bir saat kalıyor, bir saat geçiyor, sayı sıfırlanıyor. Sonra diyor ki 5 saat kaldı. İşte bunlar yalan oluyor arkadaşlar. Çünkü hani sayı sıfırlanıyor. 5 saate ayarlıyor. 1 saate ayarlıyor ilk önce. Ondan sonra sayı sıfırlanıyor. Sonra tekrardan 5 saate ayarlıyor. İşte bunlar yalan oluyor dediğim gibi. Diğerine geçelim arkadaşlar. Diğeri ise video oyunu diye yani video çekiyor diye insanları zorlayarak pet almaya çalışanlar arkadaşlar. Yoksa şey ne bileyim işte YouTube'da kendini görüp rezil olursun, işte kaydediyorum falan diyorlar arkadaşlar. Vermezsin işte pişman olursun YouTube'da kendini görüp, öyle şey yapanlar işte arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yani zorlayamazsınız yani. Neden zorluyorsunuz ki? Neyse arkadaşlar, diğerine geçelim. Sitede kreatör olup YouTube, yani PKX'de oynamayı bırakanlar, düşünsenize yani kreatör oluyor birisi ama bir an bile aktif görmüyorsunuz yani. Mesela kreatör olduktan sonra yani PKX'deyi bırakıyor. Ya ama yani ilginç bir şekilde kreatörlükten atılmıyor yani. Bu da saçma geliyor değil mi size yani? Çok saçma. Yani kreatör olduktan sonra neden PKX'deyi bırakıyorsun mesela? Neyse arkadaşlar. Çekiliş yapanlar ama peti adını kodunu yazanlara vermeyenler. Yani böyle gıcıklık yapıp da petini vermeyenler. Ya arkadaşlar, madem çekiliş yapıyorsunuz petinizi vereceksiniz. Yani kıyacaksınız petinize. Ben çekiliş yapıyorum ama zaten siz şey yazınca ben size vereceğim mesela. Mesela neden peti vermiyorsunuz? Yani vermeyeceksiniz. Hiç insanları heveslendirmeyin yani. Yani o kadar insanlar heveslenmiş pet alacağım diye neden vermiyorsun mesela petleri? Çok saçma geliyor bu bana. Neyse arkadaşlar, artık diğerine geçiyorum. Videosu çekiyorlar mesela ama bug'ı yapmıyorlar yani. İlk mesela bir tane bir şey alacaklar ama o şeyi almış gibi bug yapıyorlar. Mesela bug yani Nasıl anlatsam, mesela bug yapıyormuş gibi yapıyorlar ama aslında bug yapmıyorlar. Böyle videoyu durdurup o şeyi yapıp alıp ondan sonra videoyu yeniden başlatıyorlar ve bug yapmış sanıyor insanlar onu. Ama aslında videoyu durdurup da şey yapmış oluyor yani. Anladınız değil mi yani? Anlamayanlar yorumlara yazabilir bu arada. Neyse. Hadi diğerine geçelim arkadaşlar. Ama adınızı kodunuzu yazın diyorlar. Sizi çağıracağım, video çekeceğim diyorlar. Ama ondan sonra yazıyorsunuz, bir seçiyor. Ondan sonra da yani onunla beraber video çekmiyor yani. Aslında şey çekeceğim diyor, söz veriyor ama yani şey yapmıyor, çekmiyor. Onun gibiler de şey dolandırıcı oluyor, yani yalancı oluyor arkadaşlar. Diğerine geçiyorum ben. Aslında takipçilerini sevenler ama az abonesi olan takipçilerini dışlayanlar arkadaşlar. Ben bunlara birkaç kez rastlamıştım ama yani artık o kadar görmüyorum. Yani düşünsenize arkadaşlar, biraz çok abonesi olanları alıyorlar kanallarını ama az abonesi olanları, hatta hiç abonesi olmayanları yani almıyorlar, dışlıyorlar onları. Bunlar gibisi de dolandırıcı oluyor maalesef. Hadi arkadaşlar, bu arada arkadaşlar benim videom çok uzun oldu. Yani videonun sonuna geldik video arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu kanallara dikkat edin. Görüşürüz.